Tahsil malzemeleri versene. Lütfü.
Efendim?
Bu adam içeri kim aldı?
Ha, Zeynep Hanım'ın nişanlısı oluyorlar kendileri.
Lütfü sana adamın kimin nesi olduğunu sormadım. Adamı içeri kim aldı? Onu sordum.
He. Tahsin, bu adamı içeri kim aldı Allah aşkına? Kim aldı abi?
Bana bak Lütfü. Bir daha bu eve bizden habersiz kimse girmeyecek. Bu adamı da bir daha içeri almayacaksınız, tamam mı?
Peki efendim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ya Nefise. Bugün benim için çok önemli. Bak en büyük eksiğimiz tamamlandı. Mert, canım oğlum. Tekrar hoş geldin. Bak öyle mutlu etti ki senin gelişin bizi. Nihayet tam anlamıyla bir aile olduk. Da acaba Onur Bey neredeler?
Neredeyse gelir. Ah geldi yakışıklım işte.
E siz başlasaydınız. Niye beklediniz beni?
Sensiz olur mu oğlum? Evet. Hadi büyük ve güzel ailemize afiyet olsun. Umarım böyle nice güzel günlerimiz ve akşamlarımız olur beraber.
Mert'le birlikte nice yıllara inşallah.
Şş, aslan parçası. Bak bana sözün var. Bunlarda deli gibi zıplayacağız, tamam mı? E hadi gel buraya. Hadi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Allah aşkına. Bana bak. Önce bunlara zıplıyoruz. Sonra bahçeye kaleyi kuruyoruz, tamam mı? Çılgınlar gibi maç yapıyoruz. Babanı da geçiririz kaleye. Ha? Tamam mı? Haydi haydi haydi. Allah aşkına. Arabalara mı?
Anne, Aysun takıntı yapmış durumda. Çok huzursuzlandı. Ben de sürpriz yaş günü yapacağımızı söyleyip pastayı çıkardım. Ama sensiz pasta kesmeyecekmiş.
Nefise, sen niye boynunu büktün?
Yok bir şey, iyiyim ben.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.